Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Mehdi ölecek mi? Zeynep kiminle yoluna devam edecek? Mehdi Zeynep'in peşini bırakacak mı? Zeynep aklını yitirecek mi? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Mehdi ve Zeynep'e bir zarar gelmesini istemiyorsanız ve ayrıca bu dizinin final yapmasını istemiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görmüş olun. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yeni bölümünde Zeynep artık çok farklı bir hayat bekliyor olacak. Çünkü Mehdi zengin oldu. Barış da her şeye rağmen Zeynep'i kabullendi. Zeynep ise bu iki kişi arasında büyük bir ikilemin içine girecek. Zeynep, Mehdi de kendisini gördüğü için ondan ayrılmak istemeyecek. Barış da gerçek aşkını bulduğundan onu asla bırakamayacak. Büyük ihtimalle Zeynep, Mehdi ile görüşse de ona asla bir şans vermeyecek. Zeynep tam tersine Barış'a bir şans verecek. Barış da Zeynep'i sevdiği için onu asla yalnız bırakmayacak. Önümüzdeki bölümde Zeynep'in Barış'a karşı bir beklentisi olacak. Zeynep'in bu beklentisi evlilik beklentisidir. Ama Barış şimdilik Zeynep'e evlenme teklifinde bulunmayacak. Çünkü Barış'ın çocukluktan kalan bir acısı bulunmakta. Barış geçmişte yaşadıklarından dolayı Zeynep ile evlenmeyi düşünmeyecek. Zaten Barış'ın önceki evliliğini sürdürmemesi bunu göstermekte. Çünkü Barış günübirlik ilişki yaşamakta. Hatta hatırlarsanız Zeynep ve Barış önceki bölümlerde bir konuşma yapmıştı. Zeynep Barış'a neden karısından boşandığını söylemişti. Barış da işkolik birisi olduğundan eşim beni terk etti demişti. Büyük ihtimalle Barış önceki eşini aldattığı için ondan ayrılmak zorunda kaldı. Bundan dolayı Zeynep'in çok dikkatli olması gerekmekte. Çünkü Barış Zeynep'e evlilik vaatleri verip onunla sevgililik hayatı yaşayacak. Daha sonradan Barış Zeynep ile işi bittiğinde ondan ayrılacak. Zeynep de aldatılan taraf olacak. Mehdi ise yeni hayatını bir mafya olarak geçirmeye başlayacak. Mehdi çok zengin olmaya başlarken diğer yandan da karanlığa doğru sürüklenecek. Mehdi'nin bu yeni hayatı o ve ailesi için hiç iyi olmayacak. Hatta önümüzdeki bölümlerde Mehdi iyice suça bulaşacak. Mehdi bu yüzden yeni düşmanlar edinecek. Mehdi'nin bu yeni düşmanları ailesine zarar vermeye çalışacak. Hatta bu yüzden maalesef birisi ölecek. Bu kişi büyük ihtimalle ya Benel olacak ya da Cemile olacak. Eğer Benel ölürse Mehdi yine Zeynep'i elde etmeye çalışacak. Mehdi, Müjgan bebeğin annesinin Zeynep olmasını isteyecek. Zeynep'e kötü bir çocukluk yaşadığından onun bu teklifini kabul edecek. Zeynep bu suçluluk duygusundan kurtulmazsa bu onun sonu olacak. Bu yüzden Zeynep terapi görmeye başlayacak. Yavaş yavaş iyileşmeye başlayan Zeynep hatalarını görecek ve hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Ayrıca Zeynep nereye giderse gitsin sonunda Mehdi'nin yanında soluğu alacak. Peki sizce Zeynep'in seçimi kim olacak? Mehdi mi yoksa Barış mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar.
Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.